Çocuklarımızın iletişim kurma şekilleri. Önceki kuşakların aksine çocuklarımız teknolojiyle sonradan tanışmadılar. Onlar doğrudan bu teknolojik ortamın içine doğdular ve onunla büyüdüler. Bu süreç onlara farklı alışkanlıklar kazandırdı. En temelde iletişim kurma şekilleri bizimkinden çok farklı. Peki çocuklarımız nasıl iletişim kuruyor? bir. Konuşmak yerine mesajlaşmayı tercih ediyorlar. Yapılan araştırmalar sonucunda Z kuşağının yüzde yetmiş altısı mesaj yazarak iletişim kurmaktan memnun. Çevrim içi yani online olmak onlar için son derece önemli. Böylelikle dünyaya bağlı olduklarını düşünüyorlar. iki. Dijital ortamlarda sosyalleşiyorlar. Dijital bir ortamda yetişip büyüyen Z kuşağı oyun ya da sohbet sitelerinde etkinlik düzenleyerek bir araya gelmeyi tercih ediyor ve bundan keyif alıyorlar. üç. Dijital de olsa samimiyeti önemsiyorlar. Sosyal ağları amacına uygun kullanmaya özen gösteriyorlar. Twitter'ı daha çok bilgi ve fikir alışverişi için kullanırken çektikleri fotoğrafları Instagram, Pinterest gibi ortamlarda paylaşmayı tercih ediyorlar. dört. Kısa cümlelerle iletişim kuruyorlar. Zihinlerinin bir bilgisayar gibi çalıştığını ifade edersek çok da yanlış olmaz. Aynı zamanda internet ortamının oluşturduğu dile hakimler. Uzun konuşmalardan ziyade daha kısa, uzun süre odaklanmayı gerektirmeyecek konuşmalar yapıyorlar. beş. İletişimde birden fazla kaynakları var. Hemen hemen her sosyal ağda iletişim imkanlarının bulunduğunu düşünürsek iletişime aracılık eden kaynakların da arttığını söyleyebiliriz. WhatsApp'ın yanında Instagram ve Twitter'ın chat kısmı, Telegram, Discord gibi birçok sosyal ağdan iletişim kuruyorlar. Üstelik bu iletişimde sohbetlerin içeriği kurulan ağa göre değişebiliyor. Örneğin Discord üzerinden oyun konuşabiliyorlar. Çocuklarımızı yargılamadan önce onları anlamaya ihtiyacımız var. Onları anladığımız takdirde sevgimizi ve kendimizi en doğru şekilde ifade ederiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip edebilir, eğitim içeriklerimize ulaşabilirsiniz.